Hı? sokak, bu mahallede yaşıyorum. Dünyeli Seyfullah, mal arayalım. arıyorsun? oğlum, iki mal yiyeceğim. Vallahi Mustafa. Ha, yeni geldi. Tamam kaldım vallahi. Hava aldı zaten. Kafama yedim. Vallahi hava sizi alıyor. Otur kafa açık duracak. Otur, otur. Bir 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 gel, al. Hadi gel. Ayağı Hadi gel. Da. gel. Ayağı gel Gülhan abla gel. Evet tamam. Yok abla. gel. sıkıntı verme, Adam oturuyor ya. Sıkıntı verme adama. Oturuyor. Havasını abi. Siz evinize gitsin. Çok şeyse. Kim geliyor? Abi oğlum. Kaç tutak gidiyorum. Konuşma. gidiyorum.